Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bir gün sonra yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan neşeyle dolu ya insan. Sakın ha üzmeyin insan, az like atınca üzülür bir lisan. Oldu mu? Oldu galiba ya. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Kafiye bu kadar yani. Başka ne istiyorsunuz? Necip Fazıl kısa kürek miyim ben? Öncelikle arkadaşlar bugün size öyle güzel bir mod tanıtacağım ki Balon Craft'ı ekledik. Tabii ki Süleyman abi çoktan eklemiş. Benim yeni haberim oluyor. Hemen hızlı bir şekilde Balon Kafa'nın evini düzenleyecektik arkadaşlar. Şu anda Balon Kafa sunucuda yok. Ve ben her yaklaştırdım da masum gözüküyor ya. Masum dedim de masum kırmızı <laughs> Espriye bak. Lan yanlışlıkla Süleyman abiye sihir yaptım ama bakacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Ben sana demedim mi lan sihir yapma akıllara karşı. Ay Süleyman çok iyi oldu burası. Bak adama ne yaptın gördün mü?
Ne yapmışım ya? Abi sana ne oldu?
Hey tatlış ne haber ya?
Abi bunun konuşması falan değişti. Ne yaptım?
Elin körünü yaptın. Bana bak, elektriği benden alacaksın. Sağ taraftaki makine var ya.
Dur bakayım Süleyman abi, bir saniye. Bensin var burada.
Onun arkasında arkasında.
Süleyman abi çok acil bir konu var. Ben bir arkadaşı gördüm de hemen halledeceğim.
Bana bak, karışma onlara, şehirden gelmişler. Suçlu birini arıyorlar he.
Evet Süleyman abi, ben de fark ettim. Bir so- adres soracağız da. Gel gel, ben biliyorum yerini, ben biliyorum.
Aa şuna bak ya, gerçekten var ya çok meydan iftihar bir insan ha. Evet Süleyman hoş ya, var ya süper bu adam.
Evet evet çok süperim. Nereye gitti o adam? Gel gel burada burada gel, takip et takip et. Ben sana göstereceğim gününü.
Bana bak, çaldığın bankadan paraları vereceksin yoksa seni mahvederim ha.
Tabi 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 gelin gelin gelin, ben size göstereceğim. Heh, ne oldu? Bayıldın. Hop ana, adamın dumanı bile kalmadı. Şehre de giremiyoruz arkadaşlar. Vallahi var ya, barikat marikat her şeyi kurmuşlar. Süleyman abinin öğrenmemesi gerekiyor. Çok fena bir şekilde ceza vesaire alabiliriz.
Gösterdim adresi.
Evet Süleyman abi gösterdim gösterdim. Şuradaki aletten mi bahsediyorum bakayım. Niye ben bunu ne yapacağım şimdi?
Ta evin oraya kadar çekeceksin. Bak bana bak bana bana.
Tamam bakıyorum işte Süleyman abi, ne oldu ya?
Bak hala bakmıyor.
Ya gel gel tamam ya, ne ne oldu ya?
Masanın ön tarafına geç. Ne yapacağım burada?
Tamam geçeyim Süleyman abi. Vallahi var ya beni çıldırtacaklar he.
Şimdi eğer bir yerden kaçak elektrik alırsan seni çarparım. Hem de elektrikten daha fena, bana bak, anladın mı?
Tabi tabi anladım Süleyman abi, ne, ne zaman yaptık ya, Allah Allah. Şimdi balon kafa bir tabelalar falan bırakmış. Bu ne? Bunu en son gördün değil mi Noob Maske? Ha ha ha. <laughs> Bir şey diyeceğim. Tabela bırakmış buraya. Bakayım ne yazmış arkadaşlar. Ben yokken tarlayı topla sandıka koy yoksa vereceksin. Tabela bitti ya. En nasıl tunol maskeye bak. <laughs> Allah Allah. Tarlayı topla demiş. Arkadaşlar tarlayı hemen hızlı bir şekilde toplayalım. Benim şu ilk elması da balon kafadan bir şekilde almam lazım. Artık sahtesiyle mi değiştiriyorum, neyle değiştiriyorum <laughs> bilmiyorum ama beni tehdit edip edip duruyor. Zaten ilk elması verdiğinde şurada troll maske beni kovalayıp durdu. Vallahi çok korkunçtu. Tarlayı da toplayalım da sonrasında bu Taşı en çok fena troller yapacağım. Troll fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok sinirlendim. Tarlayı topla demiş, eklememiş. O yüzden ekmeyeceğim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane daha tabela var. Noob maske eğer troll yap, elması troll maskeye vereceğim. Bak yemin ederim beni var ya böyle tehdit ede ede istediğini yaptıracak ama ben sana göstereceğim. Son kez diyorum bak troll yap, bak neler olacak ya. Çok sinirleniyorum bakın arkadaşlar. Şöyle etrafa yumruk atacağım. Neyse şuraya hemen balon kafanın havuçlarını bırakalım. Şöyle yarısını alalım arkadaşlar. İki tane altın çıksın. Demirlere gerek yok zaten. Bana tarlayı topla dedi. Hiçbir tanesinden pay alma demedi. Şimdi burada balon kafaya özel eşyalarım var. Bakın çok güzel. Mobilya modunu size göstereceğim. İnanılmaz hoş duruyor arkadaşlar. Baksanıza şunun güzelliğine. Tabii ki bu yanlış oldu. Bunu böyle mi kırıyoruz? Şimdi şuraya bir tane böyle bırakacağız. Bunu böyle bir döndürelim. Bakın böyle birleşiyor. Şunu da kır ya. Baksana uyarı tabelaları falan al. Tezgahın üst kısımlarını yapalım. Bakın böyle görmüş olduğunuz gibi her tarafı doldurabiliyoruz. Şunu şöyle bıraksam çok çirkin durur. Aa, alt tarafı bile var baksanıza. Burası olmadı arkadaşlar. Burayı kıracağız. Maalesef balon kafaya verdiğimiz sözü tutmak zorundayız. Şimdi aralarında en çok sevdiğim güncelleme şu. Bakın bunun içine şöyle su dolduruyorsunuz. Bak gördünüz mü? Bayağı güzel ya. Çok güzel bir şey. Artık balon kafa ellerini yıkar buradan. Bir tane buzdolabı aldım. Bakın böyle gözüküyor. Sonra set üstü ocağı var bakın. Görmüş olduğunuz gibi buna elektrik bağladığımızda çalışacak. Yani artık kömür falan koymamıza gerek yok. Bildiğiniz çağ atlatıyorum var ya, şu keltoşa yaptım mı kimse kimseye yapmaz ya. Hemen şuraya bir tane havuç tezgahı bırakalım. Havuç doğrama tahtası burada dursun. Bir tane balon kafanın posta kutusu. Kel, balon, kaf yazalım. Yapacak bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Böyle kalsın biraz. Sonrasında arka bahçesini yapacağım. Süleyman abiden izin almadım. Umarım var ya inşallah böyle güzelinden bir ceza yer arkadaşlar. Şöyle bir tane arka bahçe yapalım. İzinsiz yaptın diye sen bir cezayı da akıllan. Hop tamam, burayı böyle kapatacağım. Buradan da bir tane kapı açacağız ki içeriden dışarı, dışarıdan içeri girebilsin. Bir tane bahçe kapısı almıştım. Bakın her şeyi özenle seçtim var ya, benim gibi bir insan. <laughs> Bu niye böyle oldu? Bunu kırmam mı gerekiyor? Yanlış mı aldım ben bunu? Yanlış almışım arkadaşlar. <laughs> Hemen değiştirdim bakın. Aha da böyle. Güzel durdu bence, çok iyi. Bu keltoşa var ya neler yapacağım göreceksiniz arkadaşlar. Bir tane balon kafanın resmini şuraya bırakalım arkadaşlar. Balon kafanın resmi görmüş olduğunuz gibi çöp. <laughs> Ters maskeden espriler. <laughs> Elimde zil var. Zilin de yenisi gelmiş. Bakın bu zilin ismini de Kel Noob Elmas Noobnu. <laughs> O her şeyi yazabiliyorum. Kel Noob Elmas Noobnu balon kaf yaptım. İnşallah var ya arkadaşlar. Fark etmez, troll yaparsam elması vereceğini söylemişti de. Dikkatli olmak lazım. Aha da bunu buraya bırakabiliyoruz mu? Aa bıraktım. Baksanıza on numara. Buraya birkaç tane ışık bırakıyoruz arkadaşlar. Bunları elektrik bağlayacağız. Sonrasında balon kafanı böyle içerisi serin olsun diye bir tane pervane. İçerisi zaten bildiğin kel losyonu kokuyor ya. Kafasında ne sürüyor bu ya? Sarımsak falan mı sürüyor? Bakın bunu döndürtebiliyoruz ama elektrik yok. Kapısına böyle kapılık bırakılıyormuş da. Bunun rengini değiştirtebiliyor muyuz? Aa böyle kalp bırakalım. Tamam, kalpli olsun arkadaşlar. Bu özelliğini bilmiyordum. Gerçekten bunu değiştirtebiliyor muyuz sonrasında? Ha, kırıp tekrardan mı koyacağız? Aa Olmuyormuş. Trambolin yapacağım. İnşallah düşüp de kafasını falan vurur. Bu da yenilenmiş arkadaşlar. Allah! Yemin ederim bundan kendime de almak istiyorum arkadaşlar. Baksanıza. on numara beş yıldız. Hop aşağı. Burayı birazcık daha genişletmemiz gerekiyor. Böyle yeterli olur mu? Aha da on numara oldu. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Allah! Sonrasında belki havuç falan pişirir arkadaşlar. Bakın burada yeni nesil bir tane ızgarası var. Turuncu renkte. Havuçları da taze kalsın diye bir tane soğutucu var arkadaşlar. Burada bayağı güzel. Bu modu açıklama kısmından indirebilirsiniz bu arada. Şimdi ocağın üstünü yapacağız. Buraya bir tane davlumbaz veriyoruz da bu çalışıyor mu? Aa, elektrik yok diyor bu da. Havuç kızartma makinesi. Tabii ki bu burada olmadı. Havuç kızartma makinesini buraya. Mikrodalga geçen fırını da buraya. Espriye bak. <laughs> Mikrodalga geçiyor, anladın mı? <laughs> Espriye baksanıza. Mikrodalga, hani mikrodalga geçiyor, anladın mı? <laughs> İğrenç espriler yapıyorsun. Artık yeter. Oturgaçı var arkadaşlar burada. Buraya nereye bıraksak? Şurada otursun işte ya. Allah Allah, baksanıza. Neyse ilk önce biz kullandık. Aa, ben bir şey pişirdim. Aa, içine attım yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar böyle karot kuri diye bir şey var. Karakuri diye bir şey var. Bakın bunu burada pişirebiliyorsunuz ama elektrik olmadığı için pişiremiyorum. Bir tane de doğrama tahtası. Son doğrama tahtası da burada duruyor. Arkadaşlar evin tamamı bitti de benim aklıma bir şey geldi. Süleyman abi biliyorsunuz kaçak elektrik olursa çarparım sizi demişti. Balon kafanın evine kaçak bir tane elektrik ekleyeceğim. Şuraya eklersem vallahi kimsenin ruhu duymaz herhalde. Aha buraya ekliyorum. Baksanıza vallahi oldu, gerçekten oldu. Buna kömür ekliyoruz. Sonrasında bunu açıyoruz. Birazcık bazenleri ses geliyor ama kimse anlamaz gerçekten. Bakın buradan alıp buraya ekleyeceğiz. Bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu da buraya ekleyeceğiz. Vallahi var ya bir şey değil mi? İnşallah balon kafa çarpılmaz he. Eee bu doldu. Aa şuna bakın. Turuncu ışıkları var arkadaşlar. Bayağı güzel ya. İnanılmaz hoş oldu. Sonrasında bundan buna ekleyeceğiz. Ee, bunu da şu tarafa ekleyelim. Umarım bu keltoş bir anda elektrik <laughs> akımına kapılmaz arkadaşlar. Ben bunu yapıyorum ama hiç denemedim. Ama çalıştı, vallahi çalıştı. Tamam tamam. Aa, buzdolabını da çalıştıracağız. Hepsinden dört tane. Ya elektrikten anlayan var mı? Benim yaptığım doğru mu arkadaşlar? <laughs> Bilmiyorum ama. Ya çapraz akım mı yaptım bilmiyorum. Vallahi çok değişik. Sen dur bakalım. Durmuyor. Durmaya bir şey yapmışlar. Dursana oğlum. Durdu herhalde. Duracak herhalde, bilmiyorum. Bakalım hepsi tamamlandı mı? Buna ekliyor muyuz? Yani elektrik gel bakalım buraya. Bir şey diyeceğim. Buna tekrardan buna ekledim. Bunu tekrardan buna ekledim. Vallahi ben bir şeyler yapıyorum ama <laughs> inşallah bu keltoş çarpılmaz. <laughs> Şimdi taze kalsın diye şöyle havuçlarını da şu dolaba bırakalım arkadaşlar. Bakın kapağı falan da açılıyor da ben göremiyorum. Bayağı güzel. Bakın hepsini çalıştırabiliyoruz. Mikrodalgada hepsini dalga geçerek pişirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir şey keşfettim. Şimdi bu mikrodalgaya biz yemek koyuyoruz ya. Yemeklerle dalga geçiyor kesin bu var ya. Sen nasıl bir yaratıksın he? Sen aa lan kafamı çarptım. Tamam bu keltoş kesin buraya kafasını çarpar arkadaşlar. Aa zile de şey yapacağız. Dur bakalım zile de bir elektrik bağlayalım. Nereden bağlayabiliriz? Aha da buradan bağlayabiliriz. İnşallah yanmaz. Aa çok güzel. Bayağı güzel. Buna elektrik gerekiyor muydu? Şuradan da şunu ekleyebiliyor muyuz? Dur bakalım. Size elektrik lazım mı? Bunlara elektrik gerekmiyormuş arkadaşlar. Hepsi tamamlandı da. Aha buna elektrik gerekiyormuş. Bu ne?
Oo. Ya aslında var ya, benim aklıma yine bir şey geldi. Ya ben troll yapmadan duramıyorum ki ya. Yok ya yapmayayım vallahi, anlarsa var ya beni mahveder. Ya yap ya, ne olacak sanki değil mi? Bedava elmas için elmas verin, üç katı verecek makine dedim. Tamam, evi tamamladık. Balon kafaya sürpriz yapacağım. Şimdi uyanmasını bekleyeceğim arkadaşlar ki gelsin görsün. Şaheser yaptım resmen var ya, evi baştan sona arkadaşlar. Selim Bey gibi dizayn ettim arkadaşlar. Bakalım beğenecek mi? Arkadaşlar balon kafa sunucuya girdi, şurada bekleyelim birazcık. Süleyman abiyle konuşuyor. Süleyman annem beni şey yaptırdım var ya. Ne nubun önde giden inmiş diyor. Baksanıza ya. Bir de dans ediyor. Balon kafa gel gel yaptım ya. Bu tarla niye boş noob maskemi? E sen e eklemedin ki. Eklemediysen ekleyecek misin? Tamam tamam dur dur dur. Elindeki ne? Ya bak seni var ya ne yapabilirim bunu diyor. Tamam vurma vurma gel içeri gel içeri gel. Bak bir sürü şey yaptım gördün mü? Bak buradaki arka bahçene bak. Sonrasında yeni bir tane posta kutusu zil aldım baksana nasıl? Oha bunu aldın. İnternette görmüştün. Çok fanaydı diyor. Koklayacaksın mı? Neye koklayacaksın? Koklama koklama hayır ya. Oo <laughs> yeni kokuyor diyor baksanıza ya. İçerisi nasıl güzel olmuş mu? Niye dönüyor içerisi mi? İçeri dönmüyor içeri dönmüyor. Hayır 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 içeri dönmüyor içeri dönmüyor. <laughs> Hayır ya. Lan başın döner başın döner başın döner. Git ileri doğru git ileri doğru git. Durduramıyorum kendini. Oha ev hareket ediyor. Vay be noob maske ne güzel yapmışsın diyor. Hayır hayır <laughs> ev değil sen hareket ediyorsun <laughs> ev değil ya. Vay köy mini hareket ediyor diyor. Arkadaşlar galiba bunun başı döndü. Dur şu ziline basacağım diyor. Orada değil zil orada değil burada burada bak. Heh, sese doğru gel. <laughs> Kafasıyla basacakmış. Allah Allah. Noob maske sütmen olmuş. Beğendin mi gerçekten? on üzerinden kaç verirsin? Baksana buralara nasıl olmuş. on üzerinden eksinir mi? Eksi bir derken yani ben anlayamadım. Su basmış burayı görmüyor musun? Nasıl tesisatçısın diyor. Ne yaptım ya Allah Allah ev yaptım ne güzel ya. Git su getir ben ağzınla tutacağım diyor. Tamam tamam bekle. Lan suyu suyla nasıl götüreceksin sen? Allah Allah arkadaşlar suyu suyla götürmeye çalışıyor. Bir tane kova vardı benim evde. Şöyle hemen kovayı alalım. Bu ne ya, yeni makine gelmiş diyor arkadaşlar. İnşallah da benden bilmez. Şöyle suyu çekeceğiz. Tamam. Al bütün suyu çektim balokava. Bunu kullanma ya. Bence şey ya. Ee, Süleyman abinin işi olabilir he. Ya da Aytaç abinin işine benziyor. Baksana. Evet doğru söylüyorsun. Tunon olabilir diyor. Ne yaptın? Trollendim galiba ama. Nasıl trollendin? Aytaç yüzünden oldu diyor. Evet evet bak bu da şey Aytaç'ın ham maddesinden yapılma balon kafa. Kesin var ya Aytaç abi yüzünden. Süleyman'a şikayet etmeye koş koş koş. Şimdi aynayı yedin Aytaç göstereceğim sana diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Aytaç abi vardı bizim. Ona attım suçu, iyi oldu. Şimdi nereden gelecek de köye arkadaşlar uğrayacak ya. Boş verin. Bundan sonra yaptığım bütün trolleri Aytaç abinin üzerine atacağım arkadaşlar.
Aa, Aytaç'ı şimdi buraya getirtiyorum. Vallahi var ya bir cezasını çeksin. Trollcüleri sevmem. Süleyman abi ekiplerimiz yakalamış merak etme. Hemen getiriyorlar Süleyman abi. Sen sakin ol. Vallahi ona neler yapacağım.
Onu var ya bitireceğim Süleyman, ne yapacağım diyor. Tamam tamam sakin ol Balkova sakin ol ya. Allah Allah. Gel gel beraber bulalım o Aytaç'ı. Arkadaşlar Aytaç abi getiriyorlarmış da ben ne yapacağım ya? Noob maske etraftaki bütün demirlere vur, saklanmış olabilir diyor. Tabii tabii ben de vuracağım ben de vuracağım. Şimdi sakincene git, mikrofona doğru git, ben de bu tarafa doğru gideyim. Evet arkadaşlar vallahi vuruyor. Kel elmas noob balon kaf.
O başarım inşallah balon kafada gözükmemiştir. Şunlara ben vurmuş gibi yapayım. Eğer gözüktüyse Aytaç abi birazcık daha hırpalamak <laughs> isteyebilir. Tabii ki Aytaç abinin yaptığı öğrenilmeyince <laughs> hırpalanacak olan ben olabilirim arkadaşlar. Kesin buraya saklanıyorsun. Birazcık da şu tarafa vurayım diyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Aytaç abi geldiğinde birazcık işler kızışabilir. Yok kı- kızışabilir arkadaşlar. Yani inşallah da Süleyman abi yanlış kişiyi yakalamıştır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Köyde bekle, seni affedeceğim. Kesin köye kaçtı diyor. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kafa köyüne gideyim de birazcık balon kafayı sakinleştireyim. Kendi evimi de Mimar Selim'e yaptıracağım arkadaşlar. Lütfen bu videoya ne kadar çok like gelirse o kadar güzel evimi dizayn ettiririm. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Modu indirmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.